Sivas'ta Cumhuriyet Üniversitesi Araştırma ve Uygulama Hastanesi Üroloji Servisinde gerçekleştirilen kapalı yöntem ameliyatla 10 aylık bebeğin böbreğindeki 1,5 santimlik taş temizlendi. Başarılı geçen operasyon sonrasında 10 aylık Zeynep Sude bebek sağlığına kavuştu.
Sivas'ta 10 aylık Zeynep Sude Can'ın böbreğindeki 1,5 santimlik taş kapalı yöntem ameliyatla alındı. Zeliha Mehmet Can çifti 3. çocukları Zeynep Sude'nin yaşadığı bulantı, kusma, kilo alamama ve yüksek ateş rahatsızlıkları nedeniyle özel bir hastaneye başvurdu. Muayenede bebeğin böbreğindeki taşı fark eden doktorlar bebeği Cumhuriyet Üniversitesi Araştırma ve Uygulama Hastanesi Üroloji Servisine sevk etti. Üroloji Anabilim Dalı Başkanı Profesör Doktor Gökhan Gökçe tarafından da muayene edilen Zeynep Sude'nin ultrason tetkikinde sol böbreğinde 1,5 santimetre büyüklüğünde taş olduğu belirlendi. Gökçe ve ekibince gerçekleştirilen operasyonda bebeğin böbreğindeki taş mikroperkütan denilen kapalı yöntem ameliyatla temizlendi. Profesör Doktor Gökçe, mikroperkütan ameliyatını ilk kez yaptıklarını ve çok başarılı bir operasyonla 10 aylık Zeynep Sudecan'ın sağlığına kavuştuğunu söyledi.
10 aylık çocuğa bir mikro cerrahi dediğimiz yöntemle bu yaşlı çocuğa, bu kadar çocuğa yapmamıştık. 2-2,5 yaştan çocuklarda tecrübemiz daha fazla. Biz hastamıza da dün bir gün önce ameliyathanede mikroperkütan dediğimiz yöntemle dışarıdan kapalı girerek böbreğin içerisindeki taşlarını temizledik. Ve çok da başarılı bir ameliyat oldu.
Gökçe ile ameliyatı gerçekleştiren yardımcı doçent doktor Kaan Gökçen de ameliyatın yaklaşık 40 dakika sürdüğünü, sırt kısımdan böbreğe girerek lazerle taşı kırıp temizlediklerini anlattı.
Bu ameliyatı yüzüstü pozisyonda gerçekleştiriyoruz. Küçük bir iğne arkasından bunu takiben böbreğe giriş yapıyoruz ve bu gene bu küçük iğnenin mikrocerrahi yöntemine lazer aracılığı taşı kırdıktan sonra da ameliyatımızı sonlandırdık. Zeynep şu anda ameliyatından sonraki birinci gününde. Şimdi bu saatlerde de artık taburculuk zamanı geldi.
Zeynep Sude'nin babası Mehmetcan, başarılı bir ameliyat gerçekleştiren doktorlara teşekkür etti.
Sevgili seyirciler, Sivas'ta 12 yıldır faaliyet gösteren Dosteli Derneği ülkelerindeki iç